Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmalı, tahinli ve incirli kurabiye yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsini tek hamurdan yapacağız. Hamurumuz İzmir bombasında kullandığım hamurun aynısı olduğu için orada yoğurma aşaması var. Ve sizleri bu videoda yoğurma aşamasıyla oyalamak istemedim. Direkt hamurumu işlemeye geçeceğim arkadaşlar. Bu hamurumuzdan elmalı, incirli, tahinli bomba kurabiyelerimiz çıkıyor. İzmir bombası. Ve kestaneli, krokanlı, Hindistan cevizli, dolgulu olarak ev tipi kurabiye adı altındaki tüm kurabiyelerimizi bu hamurla yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü elmalı hamuru dediğimiz hamur içli kurabiye hamurudur. Yani içine malzeme koyularak hazırlanan kurabiyeler hamuru tarifidir. Onun için bu tarifi istediğiniz gibi içerisine malzeme koyup istediğiniz gibi şekil verip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım kanalıma da abone olursunuz. Şimdi kurabiyelerimi işlemeye başlıyorum. İncirli ve tahinli kurabiyemiz için yaklaşık 20 gram kadar hamur arkadaşlar yuvarlıyoruz. Bir tavaya 56 tane alıyor. Yani 7'ye 8 diziyoruz arkadaşlar. 56 tane hamurumuzu, yani bir tepsi için 56 tane hamurumuzu yuvarlıyoruz ve hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi boyutlarını. Elmalı ve tahinli kurabiye için bu. İkişer tepsi tahinli ve elmalı kurabiyemizin hamurunu yuvarladık arkadaşlar. Şimdi incirli kurabiye için hamuru yoğuruyoruz. O da yaklaşık 30 gram kadar. Görmüş olduğunuz gibi biraz farkları var. Yani 20 gram diğeri, 30 gram da bu olduğu için yaklaşık hamurumuzu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İncirli kurabiye için. Bomba için de bu miktar kullanılıyor. Bunu da hatırlatayım. Aynı hamurdan bomba da yaparsanız bu şekilde incirli kurabiyeyi yuvarlar gibi bu miktar bir hamuru yuvarlayacaksınız arkadaşlar. İncirli kurabiyemizin hamurunu bomba hamuru gibi büyütmüyoruz arkadaşlar. Yani şu kadar bir kalın da olabiliyor yani. Görmüş olduğunuz gibi.
Elmalı ve tahinli kurabiyelerimizi arkadaşlar şu hale getiriyoruz elimizde. Ortasına bir darbe böyle bir hal alıyor ve merdane ile ileri geri hareketlerle hamurumuzu fazla eline doğru kalınlaştırmadan açıyoruz ve tezgahımıza diziyoruz. Şöyle bir yuvarladık ve elimizle şöyle bir uzattık. Ortaya vurduk göbeğine. Merdane ile ileri geri hareketler. İleri geri hareketlerle diğer hamurumuzun üzerine şöyle bir parmak boşluk kalacak kadar sıralıyoruz. Bize öğretilen, ustalarımız tarafından öğretilen bir ayrıntı daha var. İşin daha pratik olmasını yapmak için sağ elinde hamuru al, aç, sol elinde buraya koy. Böyle bir pratik çözüm üretmiş eski ustalarımız, bize bu işi öğretenler. Biz de buna tabi biraz alıştık, biraz alışmadık. Bu şekilde işimizi yapmaya devam ediyoruz. Elmalı ve tahinli rulo kurabiyenin hamurunun hazırlanma şekli bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi belli bir süre sonra siz de seri bir şekilde bu işi yapabileceksiniz. Arkadaşlar hamurlarımızı açtık ve şimdi içlerine elma, incir ve tahinli dolguyu vereceğiz. Dolguyu ben hazır olarak kullanıyorum arkadaşlar. Elmalı dolgu, incirli dolgu ve tahini kendimiz yapıyoruz. Birebir ölçüsü arkadaşlar. Yani 100 grama 100 gram olarak ayarlıyoruz ve biraz sonra hamurumuzu eklerken göreceksiniz. Hamur gibidir kıvamı. Bunu da size söyleyeceğim. Eğer ki elmalı harcı kendiniz yapmak istiyorsanız açıklama kısmına videonun altına arkadaşlar detaylı şekilde yazacağım. Elma dolgumuzu az da değil arkadaşlar, çok da değil. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir miktarda sıkıyoruz. Yuvarladığımız hamur kadar arkadaşlar açmış olduğumuz hamurumuzun içerisine ekliyoruz. Tahinli kurabiyenin tahinini arkadaşlar şu şekilde bir miktar tahin olarak ayarlıyorsunuz ve elinizle bu şekilde ekliyorsunuz. Çünkü kıvamı biraz sert. Yani torbayla sıkılacak gibi değil arkadaşlar.
İncirli kurabiyelerimizden başlıyoruz ve bu şekilde altlarını kapatarak yuvarlıyoruz arkadaşlar. Yuvarlayıp kenarıya sıralıyoruz. Ben size şöyle yakından göstereyim. Uçlarını birleştirip avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz ve kenara koyuyoruz. Bunların bir iki işlemi daha var. Sırasıyla onları da göstereceğim arkadaşlar. İşimin yoğunluğu sırasında işlerimi yaparken sizlere de videolarımı çekmeye gayret ediyorum. İki şubeli bir fırında tek başıma çalışıyorum. Ne kalfam var ne çırağım var arkadaşlar. Onun için elimden geldiğince sizlere video paylaşmaya çalışacağım. Katlama aşaması da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi katlayıp katlayıp kenara koyacağız. Uçlarını birleştirdik ve avucumuzun içerisinde ek yeri alta gelecek şekilde yuvarlıyoruz. İncirli kurabiyemizi arkadaşlar şekerimizin üzerine şöyle bir batırıyoruz ve makasla 6-7 tane şöyle çentik atıyoruz ve tepsilerimize diziyoruz. Başka bir işlem yok incirli kurabiyemizin. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yatsı bir hale getiriyoruz. Hafif baskı uyguluyoruz şekerin üzerinde ve bir makas yardımıyla 6-7 tane çentik atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tahinli kurabiyelerimizi ise rulo şeklinde sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle fazla sıkmadan hamurumuzu sarıp şu kısmı yana gelecek şekilde sarılıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Hamuru fazla sıkarsak pişerken içerisindeki ürün dışarıya taşar. İki yana açık olduğu için böyle bir reaksiyonla karşılaşabilirsiniz. Şöyle bir işlem yapıyoruz.
Hemen burada bu şekilde sarıyoruz yani. Tahinli kurabiyelerimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kat, yani tek sefer şöyle bir yumurta sarısı süreceğiz. Ve üzerlerine toz şeker, nokta şeklinde toz şeker ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu tahinli sarma kurabiyenin yıllardır dekoru, süslemesi bu şekilde. Yani biz de bu şekilde gördük. Kurabiyelerimizi yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elmalarımızı da tahinli gibi sardık. Onu ayrıyetten çekmedim, tahinli kurabiyeyi sarmayı gösterdiğim için. İncirli kurabiyelerimiz de bu şekildeler. Bugün 6 tepsi kurabiye yaptık. 3 kilo undan yoğurduğumuz hamurdan. Şimdi bunları 170 derecede arkadaşlar yaklaşık 15-18 dakika arası pişireceğiz. Bu fırına göre değişebilir. 20 dakika da olabilir. 15 dakika da olabilir. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirmeye gayret edin. Arkadaşlar kurabiyelerimizin son hali görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde piştiler ve süsleme aşamalarını da gösterdik sizlere. Umarım arkadaşlar tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tabi bu ürünler pastane sektöründe Türkiye'de klasik olan ürünlerdir arkadaşlar. Yapılması meşakkatli, zor bir iştir. Çok vakit alır ama bir pastanenin olmazsa olmazı olan 3 çeşit kurabiyemizi birlikte yaptık. Umarım sizler de beğenirsiniz dediğim gibi ve videomu düzenli olarak, yani tam olarak izlerseniz, bir kere izleseniz bile sevinirim arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.